Arkadaşlar herkese merhaba. Biz Ela'nın doğum günü için alışverişe geldik. Şunları almayı düşünüyoruz ama bu dondurmacı dükkanı.
Anne doğum günümde çok iyi.
Bunu istiyor muydun Ela?
Anne. Evet, ikisini de istiyorum ama anne ikisini de istiyorum ama doğum günüm çok var.
Bir güzellik merkezi ürünleri.
Doğum gününe çok var. Nasıl ben nasıl dayanamayacağım? Dayanamam ki ya.
Tamam, bakacağız artık. Bir de buzdolabı var arkadaşlar, bilemedik yani.
Benim buzdolabım yok. Ayayım mı anne?
Buzdolabımız da yok. Galiba bunu da alacağız. Evde ayrıntılı bunları gösteririz zaten, değil mi Ela? Bakalım bakalım. Bir de buzdolabının içine de ürünler almamız gerekiyor. Buzdolabımızı da doldurmamız gerekiyor.
Anne. Anne. Şunu protez tırnaklı, şortlu protez tırnaklı bazı insanlar böyle böyle kutu dışarıdaki insanlar ses çıkarıyor.
Efendim. Ha.
Ben de onu yapmaya çalıştım.
Arkadaşlar Ela ne yapmaya çalışıyor göstereyim. Şunu şunu Ela <laughs> şöyle yap. Protez tırnaklı kızlar böyle yapıyor ya diyor, ben de yapayım diyor. Yap kızım, bunu da hemen koyalım ama galiba bu sığmayacak şuraya. Çünkü bayağı bir mikrodalga fırın falan da aldık.
Çok
Arkadaşlar bayağı ev çiziyoruz.
yün bakayım.
Ben şöyle unutursam diye de bakıyorum. Gel, buzdolabının içine ne alabiliriz? Şurada ben bir şeyler gördüm. Pizza falan vardı.
Evet.
Bakayım. Pizza mı vardı? Gıdalar vardı.
Pizza bir yerde görmüştüm ama ha burada pizza.
Pizza bu buzdolabının içine olur mu sence?
Oluyor. Bence buna yarar.
O mu yoksa şurada cupcake falan var. Şurada başka bir şey var. Hangisi?
Bunların ikisi oluyor ya. Bu ikisini alsak.
Çok abarttık mı acaba?
İki soruyor. Bunlar son. Bunlar son.
Son mu olsun diyorsun?
Evet, bunlar olur.
Şundan da aldık bu arada. Şu neydi?
Bu ikisi oluyor ya.
Adını unuttum da ondan da aldık.
Bu ikisi oluyor.
Şu Cookies Shop diyor. Arkadaşlar bu da bu şeymiş Ela. Kurabiyeymiş. Sanki biz bundan aldık mı Ela?
Hiç almadık hiç.
Aldık kızım, bu eskinin oyuncağı zaten. Baksana. Yılbaşı falan diyor.
Kurabiye yoktu ama.
Bundan aldık kızım biz. Kesin aldık.
Bu bunların içine koyuyor bu. Anne bak benim de ne, ben onu almadık ya.
Pizza set, pizza yiyebiliriz. Onu alabiliriz.
Evet.
Şunu aldım ama zaten ben.
Evet.
Bilemedim şimdi.
Evet.
Bunu aldım. Gerek var mı bir tane daha almaya?
Bir tane daha ben kardeşim ee, diye ağlatayım.
Bir şu var.
İkimiz de oynamak isterim. Çok güzel ya. İki tane arayayım da ağlayayım.
Şu abur cuburlar vardı.
Ay, annesi bana ver, bana ver, bana da ver diye ağlayayım.
İki tane alalım da kavga etmeyelim mi dedin?
Bana da ver, bana da ver diye ağlayayım, kavga edeyim.
Şunlardan. Şunlardan hangisini alalım Ela? Bak bakayım.
Barbie mi? Barbie mi?
Barbie daha yeni aldık sanki, değil mi? Bir tane süslü.
Ya Barbie'miz çok var ya.
Boş ver o zaman, gel. Şu ne?
Fırlat diyor. Bas fırlat diyor. Bu acaba aa açıldı bile. Bir ver bakayım neymiş kızım. Bas fırlat diyor ama anlayamadım.
Tamam.
Ela bak şimdi. Şuradaki bardaklardan bir tane alayım diyorum sana. Balık pulu gibi dışı baksana bir. Alayım mı?
<laughs> Bana.
Bak bakayım. Kardeşinle sana. Biri sana biri Emre olsun mu?
Neden bunu aldım?
Çay içersin evde. Sen çayı çok seviyorsun.
Tamam.
Bir tane sana alayım, bir tane de Emre'ye alayım mı?
Neden? Hayır.
Çay, o da bir meyve suyu falan içer, olur mu?
Olur.
Tamam. Ela çok yorulmuş. Şu anda Ela'cığım dinlenme keyfini yaşıyor. Nasıl Ela? Çok mu yoruldun?
Çok iyi.
Babana selam söyle.
Baba, biz ne aldık? Hani göstersene bak. Bu buzda, buzdolabının içine, buzdolabının içine bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık.
Gösterme, babanın yüreğini indireceksin. Dur.